Merhaba Mesut Bey. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Merhaba. Merhaba. Herkese günaydın. Gördüğünüz üzere. Evet, günaydın. Bütün sabah mahmurluğumla e, sizlerle beraberim. E, verdiğim sözü yerine <laughs> getirmek için. E, teşekkür ederim. Ben de sizleri özledim. Merhaba Seda. Ben de sizi çok özledim. Evet, bütün sabah mamurluğumla sizlerleyim. E, bugün söz vermiştim. İnanın e, burası, burada da Türkiye gibi her yer kapalı. <laughs> E, yani neyse. Evet, güzel şeylerden bahsedelim. Bugün merhaba. E, merhaba. Herkese hoş geldiniz diyorum. Günaydın diyorum. Merhaba diyorum. E, evet, bugün size hmm, e, spiritüel sabah sohbet, sabah sohbetlerimizden konuşabilirsem eğer ben de. E, ben iyiyim Mesut Bey. Aslında her şey güzel. Tabii ben bir köyde yaşıyorum. Güzel, güzel bir köyde, büyük bir köy ama e, e, tabii şehirler kadar etkilenmiyor küçük yaşam merkezleri. İyiyiz. Evden çıkmıyoruz. Bütün işlerimi evden yürütüyorum. Tabii birkaç e, gün çıkmak zorunda kaldık. E, çıkmak zorunda kaldım çünkü seminerler vardı. Onları iptali, onların yapımı, onlar şunlar. Aslında elli kişiye kadar e, yasak konmadı. Yapabiliyoruz işlerimizi elli kişiye kadar, toplantılarımızı yüz kişi de, ama insan on kişi de olsa kimsenin vebalini almak istemiyor tabii ki. Evet, e, artık e, okullarımız tatil. E, Nisan'ın altısına kadar okullar tatil burada da. Benim de küçük bir oğlum var biliyorsunuz. Evde onunla beraberiz. E, online olarak yürütüyorum. Bu akşam e, Şifa Nehir'in tanıtım, tanıtım semineri var online Skype'da. Beklerim.
Evet, günaydın. Herkes geldi mi? Ee, evet, evde kalalım. Lütfen evde kalalım. Ee, zaten e, virüsler her yerde, her yerde. Biz onlar, onlarla evrimleşerek e, bugüne geldik. E, bugüne kadar gelebildik, evrimleştik. Onları tanıyor bedenimiz, nasıl savaşacağını biliyor ama şu andaki kovid on dokuzda nasıl bir savaş vereceğini bilmediği için bunların yöntemlerini öğreninceye kadar, keşfedinceye kadar en azından e, birçok kişiye yaymamak adına evde kalalım. Evet, çünkü niye evde kalıyoruz? Aslında hiç önlem e, şey yapama, yani nasıl söyleyeyim? E, sadece hastanelerde akım olmasın, yığın olmasın diye evde kalıyoruz. Evet. Çünkü e, sağlık durumu hastaneler şu anda herkesi, herkesi kap, herkese bakamaz yani. O yüzden evde kalalım. E, zaten evrimleşeceğizdir onlarla, o virüsle de tanışacağızdır. Kalanlar, e, e, bedenimiz onunla nasıl savaşacağını, onunla bizi nasıl koruyacağını zaten çok iyi biliyor. E, yani anlaştığımız şekilde herkes bir gün e, ölümü tadıyor. O yüzden e, korkmadan, paniğe uğramadan, paniklemeden, kendi bedenimizin titreşimlerini, enerjisini düşürmeden bugünleri geçirelim. Evet, e, bugünlerde de bugün de ben e, en büyük e, timüs bezimiz, timüs bezini seçtim. Sağlık ve mutluluk demek timüs bezimiz. Ee, bunu seçtim ve bununla ilgili sizinle konuşmak istiyorum. Birçok kişi, eminim birçok kişi bunu zaten biliyor. Ee, ben e, bu konuyu seçtim. Aslında normalde doğaçlama, doğaçlama oluyor. Her zaman planlı bir şekilde e, konuşma hazırlayamıyorum. Öyle de zaten hani yapım gereği de pek öyle biri <laughs> değilim zaten. Ee, evet, bugün timüs bezi eşittir sağlık ve mutluluk. Niye bugün bunu seçtim? Çünkü bu şu andaki hem kendi durum, yani şu andaki korku, panik hem de kolektiften gelen saldırılar için uygun. Evet, benim için çok uygun. Sizler için de eminim uygundur. Şimdi timüs bezi bizim e, mutlulukla, haz almayla, sağlıkla, bağışıklık sistemimizle, e, konuşma yetimizle, gülmemizle, e, bütün sinirleri ve kasları uyarıyor. Bu küçük ceviz büyüklüğünde bir şey. Eğer küçülmediyse, e, evet, evet eminim ki aşacağız. Ve kasları e, ve hücreleri şey yapıyor, harekete geçiriyor bu e, Timüs bezi. E, bu e, tabii şimdi timüs bezi aktivitesini yitirdiği zaman, yani e, bizim tabii bu yediğimizden, içtiğimizden, bizim e, durumumuz, psikolojik durumumuzdan, her şeyden etkileniyor ve aktivitesini, görevlerini e, yerine getiremediği zaman ne oluyor? Bağışıklık sistemimizde düşmeler oluyor. Ee, sonra e, kişide davranış değişiklikleri oluyor. Ani duygu iniş çıkışları oluyor. Konuşmalarımızda tutukluk oluyor. <laughs> Evet, kendim düşündüm bir an. Ee, tutukluklar oluyor, duyarsızlık oluyor. Böyle e, gerçekten her şeye ve herkese karşı günaydın yeni gelenler, yeni gelen arkadaşlara. Ee, ve alınganlık da had safhada oluyor. Şimdi burada hmm, timüs bezinin e, normal aktivitesi ve e, abnormal durumu olduğun zaman bunlar bunları size elimden geldiğince açıklayacağım ve siz de e, kendinize, kendinize neler düşüyorsa, kendi elinizden gelen neler düşüyorsa bunları yapacaksınız, yapacağız. Evet, şimdi burada e, timüs bezi önce nerede? Şimdi herkes eminim e, timüs bezinin hemen hemen birçok artık e, herkes kişisel gelişimle uğraşıyor, sağlıkla uğraşıyor, eskisi gibi değil. Bütün dokümanlar internete girdiğimiz an, telefonumuza düğmesine bastığımız an istediğimiz her bilgiye ulaşabiliyoruz ve ben bu durumu çok seviyorum. Gerçekten çok güzel. Tabii e, bilginin kirlisine de uğraşıyoruz, temizine de uğraşıyoruz. Ama her zaman diyorum birkaç birkaç dokümenteri okumadan karar vermeyin diye. Şimdi bu timüs bezi tam şurada bulunuyor. Yani e, göğüs kafesinin e, üst kısmı, nasıl anlatayım? Göğüs kafesinin arka, arka ortasında, yani ortasında, yani tiroid, şuradaki tiroid bezimizin altında, kalp ve gırt, kalp çakramız burada, kalp ve gırtlak e, çakrasının da şöyle şu aralarında. Şimdi burada hatta buna e, şimdi halk dilinde ne diyorlar? İman tahtası da diyorlar. Yani göğsümüzün şu bölgesi. E, bu soluk borum, şuradaki nefes borumuzun da ön tarafında bulunuyor.
Ee, şimdi burada e, ha, duymuşsunuzdur böyle timüs bezinizi eşek sudan gelinceye kadar dövün falan derler. Yani bunu kesin duymuşsunuzdur. Duymayanlar varsa da şimdi ben söyleyeyim. Evet, timüs bezinizi eşek sudan gelinceye kadar dövün, mutluluk oradan geçer falan derler. Şimdi burada, yani tam şurada, hatta size şöyle küçük bir şey söyleyeyim. Ee, yani doğuda e, ya da e, dünyanın başka yerlerinde insanlar e, çok acı ve üzüntüde e, yakınlarının e, ölümlerinde e, ağıt yakarken biliyorsunuz ki hep böyle vurarak yapar kadınlar. Biz kadınlar bu konuda çok bilgeyiz yani. Böyle vurarak ağıt yakarlar ve e, çığlık atarak yaparlar. Çünkü bunların aslında nedenleri bilinçaltında biliyor ve biz normal nedensiz gibi yapıyoruz ama normalde burayı timüs bezini döverler. Niye? Acıdan e, o da e, beden kendi şeyini bozmasın diye, kendi işte o acıdan ve ağrıdan bedenimiz ne yapıyor? Şöyle bir içe dönerek kapanıyor ve bütün yaşam enerjimiz kök çakramızdan akıp gidiyor. Burada işte bilinç altındaki bilgelik, yani bizim artık e, genlerimize aktarılan e, geçmiş yaşamlardan, atalarımızdan e, öğrendiğimiz bir harekettir aslında. Büyük acılar karşısında timüs bezimizi döverek ağlamak ya da bir şey olduğu zaman böyle e, bu hareketi yapmak. Nedensiz gibi görünse de aslında bilimsel olarak da açıklaması var. Şimdi burada e, bugün bunu anlatmamın en büyük e, sebeplerinden biri de aslında e, bu zorlu e, dönemde e, e, fark etmiyor artık, e, birçok yeni virüsel e, saldırılar var. Alıştığımıza karşı e, tabii önlemini alıyor beden ama bilmediğine karşı e, bir şey yapamıyor. Şimdi burada dediğim gibi e, bağışıklık sistemimizin aslında tamamen merkezi. E, e, yani nasıl söyleyeyim? E, ben siz tabii eski bir diyaliz hemşiresi olarak konuşmak istemiyorum. E, anla, herkesin anlayabileceği kolay bir dili de seçmek istiyorum. Yani burası bizim, e, buradaki bezimiz, timüs bezimiz aslında bütün bağışıklık sistemimiz e, Bütün bağışıklık sistemimiz buradan geçer. Evet, o yüzden diyoruz ki floridden uzak durun, natürel şey, şey, şeyleri seçin, işlenmiş et yemeyin, e, konserve yemeyin, e, işte işlenmiş yiyeceklerden E dört yüz ile beş yüz arası yiyeceklerden uzak durun dememizin sebebi e, buradaki be, e, timüs bezini e, negatif olarak etkilemesinden dolayıdır. Bugünlerde özellikle e, işlenmiş et, salam, sosis, e, pa-, e, pastırma gibi şeylerden uzak durun. Özellikle meyve, sebze, özellikle mor renkli sebze ve meyveleri seçin. Çünkü onlarda bağışıklık sistemimizi kuvvetleri, kuvvetlendirecek içinde birçok mi-, mi-, vitamin ve mineraller var. Bunun işlenmiş şeylerden lütfen kaçının. Biraz sabredin. Ee, yani yardım edin. Siz bedeninize yardım edin. Ee, bedeninizi onurlandırın, kutsayın. Ona iyi davranın, ona, ona iyi gelecek şeyleri ona sunarsanız o da size, e, karşılığını verecektir. Yani sizi koruyarak, güçlenerek, her yönden bedensel olarak kuvvetli olduğunuz zaman zihinsel olarak da kuvvetli olursunuz. Zihinsel olarak sakin, e, huzur içinde, güvende olduğunuzda bedeniniz de iyi olur. Yani ve bu ikisi iyi olduğunda da ruhsal olarak da iyi olursunuz. Hep bu üç şey de bizde birbirleriyle etkileşim içindedir. O yüzden lütfen dediğim gibi işlenmiş yiyecekler, özellikle etlerden, e, işlenmiş konservelerden E dört yüz ve beş yüz içeriğinde baktığınızda bunlar yazıyorsa lütfen bu, e, bir ay, bir ay bunlardan uzak durun. Ama çok değişik şeyler de yapmayın. Yani normalde çok baharat, e, kullanmıyorsanız baharata gidip gidip e, aktarlardan bir şeyler alıp içmeyin. Yani bir de bedeniniz dışarıdan sizin alışık olmadığınız sağlık adına yaptığınız şeylerle, e, onları tanımakla uğraşmasın yani. Çok fazla yemek yemeyin. Niye? E, çok fazla yemek yemek de evde olduğunuz için çok fazla yemek yemek de ne yapar? Bedeninizi daha fazla çalışması, e, çalışmasına yol açar. Daha fazla oraya, orayla meşgul olmasını sağlar. Sonra korkuya ve paniğe kapılmayın lütfen. Bu sefer ne yapar? Bu oraya gider. Yani o neyle meşgulseniz oradasınızdır. Hem bedensel olarak, e, hem zihinsel olarak hem de, e, ruhsal olarak. O yüzden sakin olun. Hmm, e, dediğim gibi işlenmiş şeylerden uzak durun. Timüs bezinizi de dövün. Şimdi burada, e, Şimdi burada şu şekilde, şu bunun da bir anlamı vardır. Yani bu kadar kafanızı karıştırmak istemiyorum. Elinizi şu şekilde yaparak şu parmaklarınızı birleştirecek kuvvetlerini, buradaki enerjilerin akımını sağlayarak buradaki ım, e, geçen e, yerlerden şu, şu şekilde böyle vuruyorsunuz. Bu şekilde vuracaksınız. Ne kadar? En az üç dakika. üç dakika. Mesela film izliyorsunuz bu şekilde. Genelde bunu yapın. Böyle e, şimdi burayı beden e, vurmaktan ve e, ovalamaktan anlar. Bedenin dili budur yani. Ya vuracaksınız ona ya da ovacaksınız, masaj gibi. Şöyle şu şekilde yaptığınızda acı varsa, acıyorsa detoksa ihtiyacınız var demektir. Lütfen biraz detoks yapın. Detoks neyle olur? E, maydanoz suyu, sarımsak ve zeytinyağı ile de olabilir. Bunu yapabilirsiniz. Ya da internetten bakabilirsiniz. Böyle bir kontrol edin. Yani bunu yaparken detoksa da ihtiyacınız varsa onu da ekstra olarak yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde bu parmaklarınızla bu şekilde vuruyorsunuz. Şimdi çok etken bir şey daha söyleyeceğim size. Normalde bunu yaparken daha etkili olabilmesi için şimdi dilinizi dama götürebildiğiniz kadar damağınızın en arka noktasına bu şekilde en arka noktasına götürerek dokunduruyorsunuz. Bastırmıyorsunuz. Sadece böyle. Şimdi bu da burada bunu uyarı yaparken o da orada aktif etmesine sağlıyor. Ona yardımcı oluyor. Yani çok fazla dilinizi böyle sert olarak değil, yani şuralarınızı ağrıtacak, dilinizi ağrıtacak şekilde değil. Çok hafif timüs bezinizi döverken dilinizi damağınızın götürebildiğiniz en arkasına kadar götürüyorsunuz ve oraya dokunduruyorsunuz. Ve üç dakika boyunca timüs bezinizi döverek uyarıyorsunuz. Niçin? Çünkü bizim bedenimizden geçen bütün bağışıklık sistemi buradan geçiyor. Ve biz bunu uyararak kendi immün sistemimizi, yani bağışıklık sistemimizi e, kuvvetlendirmek için dışarıdan yardım alabilirsiniz. Şimdi burada e, Hmm. Hmm, ay, ne söyleyeceğimi unuttum. Ayrıca şimdi burada bunu yaparak da e, şu anda bulunduğunuz korku, panik, e, gelecek kaygısı, ne olacak kaygısını da e, ne yapar? Düşürür seviyesini. Niye düşürür? Çünkü ne demiştim? Sağlık ve mutluluk. Timüs bezi eşittir sağlık ve mutluluk. Şimdi bunu vuruyorsunuz. Hem ne yapıyor? Bağışıklık sisteminizi kuvvetlendiriyor. Hem ne yapıyor? Sizi o düştüğünüz durumdan yükseltiyor. Şimdi burada e, ne yapıyor? E, haz, tabii buradaki bağlı olduğu hormonlara, bağlı olduğu e, hmm, bağlı olduğu işte tüm yerlere ne yapıyor? Şey yapıyor. E, <laughs> ay konuşamadım. E, uyararak, uyararak o hormonların salgılanmasını sağlıyor. Şimdi günde üç dakika bunu yapmak çok bir şey değil, değil mi? Ama size kattığı şey çok fazla. Bunu yapabilirsiniz. Ve ne kadar bunu sık yani titreştirirseniz. Evet, bir yerlere bastım. Mesajlar, mesajlar, mesajlar. Şimdi burada ne yapıyor? Size hem sağlık hem de genç, genç olmanızı, sağlıklı olmanızı, hücrelerinizin çabuk eskimemesini, yenilenmesi gereken, yirmi bir günlük yenilenmesi gereken hücrelerimizin yenilenmesini sağlıyor. Evet. Şimdi mesajlar, sürekli mesajlar geliyor, ona takılıyor gözüm. Dedik değil mi? Şimdi burada e, kahkaha atma, mesela burada yaparken mutluluk hormonunu aktive ettiği için sizin daha içten gülmenizi, daha samimiyetle, yani kendi gerçek gülümsemenizi de ortaya çıkarır. İşte atıyorum kahkaha atarak, büyük kahkahalar, neşeli olmak da timüs bezini, yani gerçek bir kahkaha da timüs bezini titreştirir. Sadece bu vurmak değil. Tabii bilinçaltı onu kendi nasıl titreştireceğini bildiği için bu yöntemleri zaten size yaptırır. Neden? Çünkü mesela dediğim gibi acı anında oraya vurmanız, ay kızarttım burayı. E sonra hani ağladıktan sonra gülü, gülmeniz, sinirleriniz bozulduktan sonra gülme krizlerine gelmeniz bilinçaltının kendini koruma e, fonksiyonlarıdır. Yani kendini korur. Bu aşırı üzüntü ve şeyden. Tabii herkes belki böyle olmayabilir. Ben yapamıyorum diyebilir. Ama geldiği zaman kendinizi tutmayın, yapın. Yani bu kendi bilinçaltının kendi savunma sistemidir. E, ona izin verin, yapsın. Evet, dövdünüz. Şimdi ya o kadar çok mesaj geliyor ki tıkanıyor. Hı.
<coughs> Evet, bakıyorum notlarıma söylemediğim bir şey var mı diye. Evet. Ee, evet, onu söyledim, onu söyledim, onu söyledim. Evet, her şeyi söyledim. Yani bilmeniz gereken, çok tıbbi olarak konuşmak istemiyorum. Evet. Şimdi burada, e, evet, bazı kullanabileceğiniz taş da önereyim size. Taşları da bazen soruyorsunuz bana. Genelde e, temizlenmiş kuvars taşları bu uzunluğunda burada duran kolyeler size iyi gelir. Timüs bezinize de iyi gelir. Bunu da kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi e, notlarıma bakayım. Evet, her şeyi söylemişim. Tamam. Şimdi sorularınız varsa onları alabilirim. Şimdi burada e, e, kuvars, özellikle kuvars taşları timüs bezinizin üzerine gelecek şekilde takarsanız e, kuvars taşı, taşı <laughs> konuşamadım. Taşının enerjisiyle sizin kendi beden enerjiniz, çünkü onunla beraber çalıştığını söylemiştim. Taşlar sizin enerjinizle çalışır. Kendi kendine çalışmaz. Şimdi burada onun e, taşın enerjisiyle sizin enerjiniz aktivite, aktive olur, e, birleşir ve orada siklon bir enerji oluşturur. Siklon enerji ne demek? Alçak basınçta böyle e, dönen, böyle küçük dönen rüzgarları düşünün. Onun gibi enerjiler oluşturur ve o da timüs bezinize çok iyi gelir. Bunu da yapabilirsiniz özellikle bugünlerde. Evet, e, benim söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi sabah mahmurluğunda <laughs> bu kadar oluyor ancak. Sabah sabah da gördünüz beni. Ee, sormak istediğiniz bir şey varsa elimden geldiğince cevap veririm. Ee, yani böyle sabahları az çalışıyorum ben. <laughs> Az çalışabiliyor. Evet, var mı acaba? Şöyle bir yazılarınıza bakayım. Neler varmış? Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, evet, evet. Hmm, bakıyorum. Hmm, teşekkür ederim herkesin iyi dilekleri için, güzel dilekleri için çok teşekkür ediyorum. Evet, sorunuz var mıdır? Çünkü artık sabah sohbetlerimizi çok uzun tutmayacağım. Ekleyeceğim onları, sonra izleyebilin tekrar diye. Zaten YouTube'a da ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Çok fazla uzatmadan, sizi sıkmadan, çok fazla zamanınızı almadan günlük olarak böyle size hem katkıda bulunmak istiyorum.
Evet. Yoksa o zaman ben e, izninizi istiyorum. E, söylediğim gibi kolektif korkudan, panikten uzak durunuz. E, timüs bezinizi üç dakika boyunca dövünüz. E, çok fazla kirli bilgiye maruz kalmayınız. E, işlenmiş yiyeceklerden, işlenmiş et ürünlerinden uzak durunuz. Bol bol mor renkli e, meyve ve sebze yiyiniz, brokoli yiyiniz. Bakayım. Ben teşekkür ederim İpek Hanım, rica ederim. Ee, tekrar söylüyorum, bu akşam Türkiye saatiyle e, Skype'da e, şifane tanıtım seminerimiz var, seminerim var. E, gelin, e, orada çok güzel deneyimler yaşıyoruz, yaşayacaksınız, yaşatacağım size. Katılın. E, <clears throat> e-mail adresimden, e, Skype'dan beni ekleyebilirsiniz. S Sezer, hepsi küçük ve birleşik, nokta yetmiş dört at hotmail'den Skype'dan beni ekleyebilirsiniz. Ee, ben de e, bu akşam Türkiye saatiyle dokuz buçukta şifaneyi tanıtacağım. Sizlere güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın, e, mutlu kalın.